Merhaba. Evet, harika. Herkese iyi haftalar. Bugün günlerden pazartesi ama evde kalanlar için yine hafta sonu taklidi yapıyor tabii. Şu tişörtü ilk aldığım zaman e, pazartesi olmasıyla, yani pazartesi sabahları giymek için hakikaten başka bir his taşıyordum. Bugün dolapta bulunca bir giyeyim dedim ama çok bir anlamı yok tabii. Mesela su okula başladığı için onun için anlamı var değil mi?
Evet.
Peki. Efendim bugün Ee, çok güzel bir çikolatalı vişneli kek yapacağız. Benim en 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 sevdiğim, evde en çok yaptığım keklerden bir tanesi. Tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Ee, ama bu arada suyu eğitime yetiştirmeden önce biliyorsunuz e, saat biri on geçe o e, okulunun online eğitimine geri dönüyor. Ona eğitime yetiştirmeden önce e, su içme alışkanlığına birazcık daha e, ağırlık verelim diye lezzetli sular yapmaya çalışıyoruz. Bugün böyle yine sizi rahatlatacak güzel bir su tarifi vermek istiyoruz.
Bu sefer şeker yok.
Bu sefer şeker yok. Yani bu bir e, limonata ya da bir soğuk içecek değil ama hani ben dümdüz su içemiyorum diyenler için bir seçenek. E, birazcık daha suyu lezzetlendiren, aynı zamanda da e, içine koyduğumuz şeyler sebebiyle e, hem kan şekerinizi dengeleyecek hem de açlık hissinizi birazcık azaltacak bir su. Buyurunuz küçük hanım.
Malzemeleri sayacağım.
Evet.
Bir neydi demiştik?
Çubuk tarçın.
Bir çubuk tarçın, limon dilimleyeceğim.
Bir dilim limon.
Elma, yeşil elma evet.
Yeşil elma.
Ve portakal.
Birazcık lezzetli olsun diye portakal. Sen meyvelerini dilimlerken ben suyu doldurayım istersen.
Tamam.
Filtrelemiştim çünkü önceden.
Ben dilimlemeye başlayacağım.
Evet, eline lütfen çok dikkat ederek.
Gidiyorum.
Şöyle yine biz her zamanki sürahimizi aldık. Yaklaşık bir litrelik bir sürahi bu. Şöyle hemen yanı başınızda tutabileceğiniz ve gün içinde de tüketebileceğiniz. Birazdan benim de suya ihtiyacım olacak. Fincanımı doldurayım. Evet, şöyle harika. Limonların çekirdeklerini çıkartmak iyi fikir. Teşekkür ederim. Çıktı mı? Bıçakla çıkartabilirsin istersen.
Orada var. Böyle daha kolay.
Böyle daha kolay. Peki. Ee, hatta evet koyabilirsin.
Bunu açıyorum.
Hatta her sabah e, bir bardak ılık suyun içine şöyle bir, bir dilim limon, bir dilim yeşil, yeşil elma, yine bir parça çubuk tarçın ve bir lokma da elma sirkesi, bir çay kaşığı kadar elma sirkesi ekleyip içerseniz, güne ilk bununla başlarsanız, bu benim canım Taylan Kümeli'nin bir tarifidir. Hem gün boyu kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz hem de yağ yakımını arttıracak bir tarif, tavsiye ederim.
Evet, mini içeri girmeye çalışıyor ama giremeyecek.
Bence o camdaki kediye miyavlıyor.
Evet. Olabilir.
Ay havlıyor.
Ee, bir dilim elma, bir dilim de portakal koyacağız. Ve bir tane de çubuk tarçın atacağız içine. Şöyle. Ve gün boyu bu koku o bir zaman sonra dibine çökecek. Gün boyu böyle tatlı kokusu olan, suyunuz bittikçe e, içine bu malzemeler durduğu sürece tabii ki bir gün kullanmak şartıyla su doldurmaya devam edebilirsiniz. Baktığınız meyveleriniz çok fena oldu. O zaman meyvelerden vazgeçmek lazım tabii ki. Böyle su içmeyi daha fazla arttıracağınızı düşünüyorum. Şu günlerde evde bu kadar vakit geçirirken, fazla hareket etmiyorken günlük hayatı, hayatımıza eskiye oranla bol su içmenin hem kilo korumak anlamında hem de minicim
Sus ama artık.
hem kilo korumak anlamında hem de daha sağlıklı olmak anlamında hepimize yardımcı olacağını düşünüyorum. Hatta kilo verme konusunda bile destek olacaktır. Sucum bir beş dakikan daha var. Bence kekte de biraz bana eşlik edebilirsin. Şimdi suyumuz hazır. Onu tüketmeye devam edeceğiz. Ee, bir yandan da bir kek hazırlıyoruz. Normalde bu kekin büyük yuvarlak kapta yapabilirsiniz ama malum bu kadar fazla e, hamur işini tüketebilmemiz çok mümkün değil. O yüzden ben yarım ölçü yapacağım ama hikaye tarifi verirken tam ölçü vereceğim. yüz gram kadar erimiş soğumuş margarin ya da tereyağı size kalmış. Gönlünüzden hangisi geçerse. Bir buçuk su bardağı, ben kendi ölçümü veriyorum. Dolayısıyla sıfır yetmiş beş, üç bölü dört bardak toz şeker, iki tane yumurta, ee, bir su bardağı artı bir bölü dört su bardağı kadar un, bir paket kabartma tozu ve yarım kahve fincanı kadar ılık suya ihtiyacım var. Bunun dışında dondurulmuş vişnelerim ve küçük parça çikolatalarım var, bitter çikolatalarım. Eğer evinizde bitter çikolata yoksa e, normal çikolata da olur. Büyük kalıbı şöyle bir bıçakla ya da elinizle küçük küçük kırarak da kullanabilirsiniz. Hatta vişnelerim şu anda buzlukta. Rica etsem verebilir misin? Erimesinler, sularını bırak. Bunu açınca göreceksin ki karşına çıkacak kase. Ee, erimesinler, o tok tok hallerini korusunlar diye özellikle difrizden çıkarmamıştım. Yani tabağa koydum ve tekrar e, yerleştirdim buzluğun içine. Şimdi evet, vişnelerimiz burada. yüz gram kadar erimiş soğumuş tereyağımızı koyuyorum. Ben e, tuzsuz tereyağıyla yapıyorum ama gönlünüzden ne geçiyorsa isterseniz margarinle de yapabilirsiniz. Evde ne varsa. iki tane yumurta ve üç bölü dört bardak şeker. Şöyle bir güzel çırpacağım önce. Ardından içine malzemeleri eklemeye başlayacağım.
Evet. Bu arada bu kekin hamurunu aslında birçok farklı kek tarifi için, e, temel olarak kullanabilirsiniz. Yani biz bugün dondurulmuş vişne ve çikolata parçaları koyacağız. Siz eğer evinizde başka donmuş bir meyve varsa onları ekleyebilirsiniz. Gönlünüzden ne geçiyorsa içine ekleyebilirsiniz. E, sadece eklediğiniz şeylerin şeker oranına dikkat ederek içindeki belki şeker miktarını arttırmak ya da azaltmak bir fikir olabilir. Yarım kahve fincanı kadar su, biraz çok koymuştum o yüzden onu azıcık ölçerek koydum.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Bitti mi? Hmm.
Bye bye.
Teşekkür ederim. İyi dersler bebeğim. Şöyle unumuzu içine ekliyorum. Bir bardak artı bir bölü dört bardak. Normal şartlarda iki buçuk bardak koymak gerekiyor büyük ölçü için. Ölçüyü de ayrıca vereceğim. Şöyle. Ve kabartma tozu. Şimdi burada bir kase daha var. Onun içinde ne var diye merak ederseniz onun içinde çok az bir kaşık kadar un var. Biraz sonra çikolataları ve vişneleri bu una bulayacağım ve hamurun içine öyle atacağım ki pişerken kekin her yerine eşit dağılsınlar, dibine çökmesinler. Eğer unlamadan bu tür malzemeleri, e, içine koyarsanız o zaman maalesef, e, çökmeler yaşanabiliyor, tek bir yerde toplanmalar yaşanabiliyor. Halbuki bu yöntemle çok rahat kullanabilirsiniz. Şimdi birazcık daha gürültü yapacağım ister istemez. Zaten birazdan da mikserle işim bitecek. Önce bir karıştırıyorum ki bir un bulutunun içinde kalmayayım. Yoğun bir kek hamuru bu. Şimdi kıvamını birazcık sizinle paylaşacağım. Zaten damlamasından da görebilirsiniz. Bazı kek hamurları birazcık daha yumuşak ve kendini bırakan olur. Bu değil. Yoğun bir kek hamuru ama içindeki o vişnelerin suyuyla yerken çikolatanın dağılmasıyla gerçekten müthiş bir lezzet yakalayacağınıza emin olabilirsiniz. Benim en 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 sevdiğim tariflerden bir tanesi bu. Gerçekten bayılıyorum. Şimdi şu un koyduğum kabı kullanabilirim. Vişneleri içine alacağım. Şöyle, tabii difize koyduğum için dondular. Elimi kullanayım. Şöyle, evet.
Çok az bir un üzerine şöyle serpip birazcık onları karıştıracağım. Her yerlerinin un olmasını sağlayacağım. Bu sayede dediğim gibi yapışmayacaklar. Hop, vişnem düştü. Yapışmayacaklar, aşağıya doğru düşmeyecekler. Hamurun her yerine eşit dağılacaklar. Çok çok az, sadece üstlerini alacak kadar. Eğer vişnelerinizi ya da donmuş meyvelerinizi önceden buzluktan çıkartırsanız, bir kenarda bekletirseniz o zaman mutlaka bir süzgecin içinde bekletin ve bıraktığı suyundan arındırın hamurun içine koyarken. Çünkü hem boyar. Benim aslında son dakikaya kadar saklamamın en büyük sebeplerinden bir tanesi boyamasın hamurumu diye. Şöyle donmuş haliyle boyamayacak. Takır takır düşüyor. Pişerken zaten içinde yumuşayacaklar ve suları da için, içlerinde kalacak. Etrafa serpememiş olacaklar. Şöyle üstten üstten alıyorum. Fazla un aşağıda kaldı. Şimdi çikolataları da ekleyeceğim zaten bu kabın içine. Şöyle, evet. Şöyle bir avuç kadar da parça bitter çikolatam var. Hazır marketlerde satılıyor ama dediğim gibi bulamazsanız, hani şu günlerde bunun için markete elbette ki gidilmez. Bulamadığınız takdirde evdeki bir çikolatayı da parçalamak mümkün. Hatta barları bile parçalamak mümkün. Çok da güzel olabilir karamelleri içine atarak. Şöyle hafif çikolataları da unluyorum. Onları da süzerek içine atıyorum. Çok çok basit bir tarif. Ee, ben hep e, buzluğumda bir donmuş meyve bulundururum. Her zaman lazım olur. Güzel olduğunu düşünürüm. Ee, kurtarıcıdır. Acil durumlarda her zaman. Dolayısıyla e, bu benim böyle aklıma geldiğinde kolay yaptığım, e, hızlı çözdüğüm, hani misafir geliyor eyvah dediğimde mutfağa koşarak hallettiğim bir güzel kek. Şimdi hiç artık mikserle işim kalmadı. Şöyle hafif karıştıracağım ve güzelce kalıbın içine dökeceğim. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir hamur. Evet, böyle. Gerçekten böyle bir şeyi eksik koymadık yani içine. Ne suyu eksik ne yağı eksik. Her şey tamam. Bu oldukça yoğun bir hamur. Ben böyle bir kalıpta pişirmek üzere yapıyorum. Ölçüsü de iki tane yumurta, yüz gram eritilmiş soğutulmuş margarin ya da tereyağı gönlünüze göre, üç bölü dört bardak su bardağıyla şeker, Ee, bir paket kabartma tozu, yarım kahve fincanı kadar su ve e, bir artı bir bölü dört bardak unla güzel bir hamur hazırlıyoruz gördüğünüz gibi. Ardından içine ben e, donmuş vişneleri ve parça çikolataları güzelce unlayarak karıştırdım. Şimdi kalıbın içine koyuyorum. Niye böyle demeyin. Yerleşecek ve pişerken muhteşem bir sonuç ortaya çıkacak. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle. Evet. Ben yarım ölçü yapıyorum. Eğer büyük kalıpta, yuvarlak kelepçeli kalıpta yapmak isterseniz o zaman ölçüler daha fazla olacak. Bunun için de dört tane yumurta, iki buçuk su bardağı un, iki yüz gram kadar yağ ihtiyacınız olacak. Yine bir paket kabartma tozu. Yine gönlünüzden geçtiği miktarda. Ben birazcık malzemeleri çok koymayı seviyorum. O yüzden vişnesi ve çikolatası bol bir kek yapıyorum. Hani sırf hamur yiyeceğimize birazcık da meyveler bol bol ağzımıza gelsin diye. Şöyle. Şimdi şöyle hafifçe kalıbın içine yerleştireceğim. Vişneleri çok ezmeden. Hafifçe. O zaten pişerken kendi şeklini bulacak ve çok çok lezzetli bir kek olacak. Son kalan hamuru da dibinde bırakmayayım. Yoğun bir kek hamuru. Lütfen şaşırmayın ya da endişelenmeyin. Özelliği bu. Şöyle hafif de pembeleşti farkındaysanız vişnenin etkisiyle. Eğer vişnelerinizi çok önceden buzluktan çıkartırsanız o zaman daha da e, pembe bir hamur oluyor. O yüzden tavsiye etmem. Son dakikada çıkarınız. Buyurunuz hazır. Bir de yanında güzel gün içinde bol bol tüketmemizi sağlayacak bir suyumuz var. Bunun için de suyumuzu güzelce e, bir e, sürahinin içine aldık. Bunu bu arada yanınızda taşıyacağınız hani şişeler var ya, şişelerinizin içine de o cam şişeler var. Onların yanı, içine de yapabilirsiniz. Birazcık meyveleri çıkarmak zorlaşabilir ama daha küçük doğramak bir yöntem. Bir dilim e, yeşil elma, bir dilim limon, bir dilim portakal ve bir tane tarçın çubuğu attık içine. Gün boyu böyle tüketebilirsiniz. Bu yayın size Migros T V ve Brita işbirliğiyle ulaşıyor. Aynı zamanda Migros T V'de de bütün bu videoları görme şansınız olacak. Ayrıca benim yemek tariflerim dışında birbirinden güzel başka videolar da var. Onları da bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir bugünkü tarifi. Bakalım yarın neler neler yapacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.